Dünya dışında yaşam var mıdır? Bilim adamları ve uzay araştırmalarında çalışan insanlar, dünya dışında yaşamın var olup olmadığını araştırmaktadır. Henüz kanıtlanmış bir bilgi olmasa da, uzayda yaşamın olma ihtimali olduğu düşünülmektedir. Özellikle, Mars gezegeni gibi diğer gezegenlerde yaşamın olma ihtimali üzerinde çalışmalar yapılmaktadır. Bu konuda yapılan araştırmalar sürdürülerek, dünya dışında yaşamın olup olmadığı konusunda daha net bir bilgiye ulaşılmaya çalışılmaktadır. Bilim adamları, uzayda yaşamın olma ihtimalini araştırmak için çeşitli yöntemler kullanmaktadır. Örneğin, uzay aracı gönderilerek diğer gezegenlerde ve uzayda örnekler toplanmakta ve bu örnekler laboratuvarlarda incelenmektedir. Bu örnekler, uzayda yaşamın olup olmadığını veya geçmişte olup olmadığını anlamaya yönelik bilgi verebilmektedir. Bilim adamları ayrıca, uzayda yaşamın olma ihtimalini araştırmak için radyo dalgalarını ve diğer sinyalleri taramakta ve bu sinyaller üzerinde çalışmalar yapmaktadır. Bu sinyaller, uzayda başka gezegenlerde yaşamın olup olmadığını anlamaya yönelik bilgi verebilmektedir. Sonuç olarak, uzayda yaşamın olma ihtimali hala tartışmalı bir konudur ve bu konuda yapılan araştırmalar sürdürülerek daha net bir bilgiye ulaşılmaya çalışılmaktadır. Ancak, henüz dünya dışında yaşamın varlığı kanıtlanmış bir bilgi değildir ve bu konuda yapılan araştırmalar devam etmektedir.